Dünyaya geldik, aciziz, zavallıyız, hiçbir şey bilmiyoruz, hiçbir şeyden haberimiz yok. Allah, vallahu Allahu Teala Hazretleri ahraceküm, sizi çıkarttı, min butun ummatiküm, analarınızın karnından çıkarttı. La ta'lemune şeyen, hiçbir şey bilmiyordunuz. Anne nedir bilmeyiz, baba nedir bilmeyiz. Ay nedir, güneş nedir, dünya nedir, hiçbir şey bilmiyoruz. Ekmek nedir bilmeyiz, su nedir bilmeyiz. Bak hiçbir şey bilmiyorsun. Ve ceale lekümüs sem'a. Allah size duyasınız diye kulak verdi. Vel ebsara, göz verdi. Göresiniz diye. Vel efide, bir de kalp verdi anlayasınız diye. Lealleküm te umulur ki ne yaparsınız muhteremler? Şükredersiniz, şükredersiniz. Gözümüz olmasa, kulağımız olmasa, kalbimiz olmasa, anlamasak neye yararız muhteremler? Ne yaparız? Perişan oluruz. Dünyayı verseler bize bir gözümüzü verir miyiz? Bir kulağımızı verir miyiz? Veya bunlar bizde olmasa deseler ki yahu verelim biz sana ama şu dünya senin ya, ver onu bize deseler verir miyiz? Bir gözü geriye almak için verir miyiz? Veririz tabii. Bunların hepsini Allah Celle Celaluhu bizlere Rabbimiz hepsini bedava verdi. Bizden ne bekliyor? İşte bu ayeti unutmayalım. Bakara suresi yirmi bir değil mi? Bu ayeti unutmayalım. U'budu rabbeküm. Rabbinize ibadet edin. İbadet. Bizden bunu niye? İbadet Allah'a bir teşekkürdür. Ya Rabbi bak bu kadar nimetleri bana verdin. Bunların hepsini bana verdin. Bak bir göz. Bir değer biçelim gözümüze. Bir tane göze değer biçelim. Bir göze. Ne kadar biçeriz muhteremler? Ne kadardır tahminen de dünyada? Bir, bin lira, bir milyon lira var mıdır? on milyon lira var mıdır? yüz milyon lira var mıdır? Bir gözün bir değeri, bir değer biçsek ne kadar biçeriz? Yahu değeri biçilmez, öyle değil mi? Bak Allah Celle Celaluhu Rabbimiz bize, sana ve bana öyle nimetler vermiş ki bir tanesinin bile dünyada değeri kıymeti biçilmiyor. Bu kadar pahası biçilmiyor. O kadar kıymetli. İşte u'budu rabbeküm. Bu Rabbinize ibadet edin. Bak ona teşekkür edin yani. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı var. Bir fincan kahve. Kahveyi veren Allah. Suyu veren Allah. O fincan ham maddesini veren Allah. Onu yapacak o aklı fikri veren kim? Allah. Ne bileyim tutan eli veren Allah. O kaldırma kuvvetini veren Allah, iki dudağı veren Allah, dili veren Allah, o tat almayı veren Allah, içirten Allah, sindirten Allah, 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 Allah. İşte Ayşe teyze, Fatma abla, Ahmet amca, Mehmet abi aracı oldu. Bir fincan kahve ikram etti. Nesi var? kırk yıl hatırı var. Şarkılar, türküler bestelemişler değil mi? Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı var. E şimdi bunların hepsini yapan Allah, bir aracıya bir kırk yıl hatır soruyorsak, unutmuyorsak, kırk yıl sonra karşılaştığımızda vay be sen de bir çay içmiştim, kahve içmiştim diyorsak, hatır soruyorsak, o zaman sayamayacağımız kadar pahası, bedeli biçilmeyen bu kadar nimetleri veren Rabbimizi hiç unutmamamız lazım. U'budu rabbeküm. Ona ibadet etmemiz lazım. Ona teşekkür etmemiz lazım. Ona teşekkür etmemiz lazım. Bak Ahmet, Mehmet geldi sana bir şey verdi.
Teşekkür ederim diyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Yahu her şeyi veren Allah, onu gönderen de Allah. E bu Allah'a teşekkür edilmez mi? Buna kulluk yapılmaz mı? İbadet yapılmaz mı? İlla ki yapılır.